Herkese merhabalar, ben Oğulcan. Bugün sizlerle birlikte Gönen Hobi mağazasının bana göndermiş olduğu E52 drone'unu inceliyoruz. İyi seyirler. Ürün özellikleriyle başlayalım. Ürünümüzün ilk göze çarpan özelliği 2.4 GHz frekansı olmasıdır arkadaşlar. Yani 40 metre bir civarı size çekim kuvveti sunuyor. Telefondan kontrol edebiliyorsunuz. Wi-Fi özelliğiyle telefonunuza ürünü bağladıktan sonra arkadaşlar telefonunuza yükleyeceğiniz bir uygulama ile kontrolü gerçekleştirebiliyorsunuz. 720p video kalitesi yapabiliyor arkadaşlar. Bunların yanı sıra 10 ve 15 dakika arası ürün kullanım süresi, 40 dakikada şarj süresi bulunmaktadır arkadaşlar. Ürünümüzün kutu içeriğiyle devam edelim. Şöyle bir kutu ile arkadaşlar ürün gönderimi Gönen Hobi mağazası tarafından yapılıyor. Kutu içeriğine gelirsek arkadaşlar şöyle çok hoş telefon kutusu şeklinde bir ürün geliyor bize. Kısacası arkadaşlar cep drone diye geçiyor. Öyle sizin hayal ettiğiniz kadar büyük bir drone değil. Cep drone arkadaşlar cebinize sığacak büyüklükte, telefon büyüklüğündedir. Bu da bunların artılarından biri ürünümüzün. 500 gram bir ağırlığı bulunmaktadır arkadaşlar. Ürünümüz şu şekilde arkadaşlar plastik bir kutunun içinde gelmektedir. Hemen üstündeki koruyucuyu çıkarıyorum. Kırmızı ve siyah renkler göze çarpıyor arkadaşlar ürünümüzde. Hemen pervanelerini de açayım. Şu şekilde çok hoş arkadaşlar ürünümüz. Boyutları küçük. O kadar büyük diğer büyük dronlara benzemiyor arkadaşlar. Ama gerçekten bu bunun artısından biri. 40 metreye kadar çıkabiliyor. Yani daha doğrusu 40 metre mesafeye kadar ürünü kontrol edebiliyorsunuz. Fiyatına göre performansı gerçekten çok iyi arkadaşlar. 40 metre 720p video kalitesi gerçekten çok güzel. Şimdi ürünümüzün diğer kutu içeriğiyle devam edelim arkadaşlar. 4 adet yedek pervane, 1 adet şarj edebilmeniz için arkadaşlar USB ve pervaneleri sökmeye yarayacak bir aparat ile geliyor arkadaşlar. Bunların yanı sıra arkadaşlar ürünümüzün kutu içerisinde çok hoş bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Renkli arkadaşlar şu şekilde. Ve ürünümüzün kutu içeriği bununla birlikte bitmiyor arkadaşlar. Kutu içeriğinde bir adet koruyucu kılıf ile geliyor. Ürünümüzün artıları ile devam edelim. Ürünümüzün ilk göze çarpan artısı arkadaşlar 360 derece takla atabiliyor. Başladığı konuma geri dönme özelliğine sahip ve bunların yanı sıra arkadaşlar ABS kasası ile üretilmektedir. Yani düşmeye veya çarpmaya arkadaşlar dayanıklı. Ürünü kontrol edebilmeniz için arkadaşlar Android veya iOS cihazınıza yükleyeceğiniz bir yazılım ile arkadaşlar Wi-Fi'sini bağladıktan sonra ürünü artık kontrol edebilirsiniz. Ürünü incelemek ve satın almak için videonun açıklama kısmında verdiğim linkleri kullanabilirsiniz. Ürünü bana gönderdikleri için Gönen Hobi mağazasına çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum yapabilir, videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.